Bir tek bizim dinimiz hak kaldı. Kitabı hiç bozulmadı, ellenmedi. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim tek bir harfi dahi değişmedi, bozulmadı, oynanmadı. Olduğu gibi, vahyedildiği gibi aynen elimizde bugün. Yani Efendimiz Aleyhisselam'a indirildiği gibi elimizde. Elhamdülillah. Çünkü Kur'an'da Rabbimiz vaat etmiş. Hani diğer dinler bozuldu, kitaplar bozuldu. Ama Allah'ımız dedi ki bu kitabı biz indirdik, onu da koruyacak olan biziz. Allah'ımız bu kitabı korudu. Allah korudu bunu, yoksa bozarlardı. İstediler, denediler, teşebbüs de ettiler. Bunlar böyle çıktılar, hiçbiri olmadı. Tutmadı, olmaz zaten. Allah'ımız Kur'an'da buyuruyor ki hadi diyor, madem öyleyse aynısını getirin diyor Allah. Yazın, getirin. Denediler, olmadı. Bozmak istediler, bozamadılar. Papazlar toplantı yaptılar. Bu Kur'an'ı bozalım, tahrif edelim, ayetlerini değiştirelim. Nasıl İncil'i bozdular, Tevrat'ı bozdular, bunu da bozalım. Bunu da bozalım. Sonra biri dedi ki ya biz bunu bozamayız. Bunu bozarsan her yerde Kur'an var, yazılı. İstanbul'da var, Lübnan'da var, Libya'da var, Afrika'da var, Irak'ta var, her yerde var. Velev ki hepsini bozdunuz. Dedi ki İslam'da hafızlık diye bir müessese var. Başka hiçbir dinde yok ha. Hafızlık çalışması, kavramı, sınıfı başka hiçbir dinde yok. Yani diğer dinler kitaplarını tamamıyla ezberlemezlerdi. Yoktu böyle bir çalışma. Allah sadece bu ümmete bunu nasip etti. İhsan etti. Adına ne söyledi? Hafız dedi. Niye hafız dedi Allah buna? Talebeye talebe diyoruz, değil mi? Medrese talebesine talebe diyoruz biz. Hocasına müderris diyoruz. Ama niçin hafızlara, Kur'an'ı ezberleyenlere hafız dendi? Hafız, muhafız demek, koruyan, koruyan, kollayan demek hafız. Ve aynı zamanda Allah'ın isimlerinden bir isim. Allah Kur'an'ı koruyan hafızlara, Kur'an'ı ezberleyenlere hafız demiş. Kendi isminden bir isim vermiş. Ve Kur'an'ı koruma vazifesinden dolayı da hafız demiş onlara. Kur'an'ı ezberleyenlere. Ne büyük bir şeref. Dolayısıyla Kur'an'ı bozamadılar. Elhamdülillah. Bozamayacaklar da. Elhasılı İslam dini bozulmadı elhamdülillah. Allah'ın bize bir lütfu bu. Timurtaş Hoca'ya sormuşlar ya Mehdi gelecek mi? Mehdi geliyor mu? Mehdi gelir mi falan. Ya demiş gelecek gelecek de demiş. Sana ne demiş ya? Sana ne?
Sana ne demiş? Şaşırmış o da yani. Mehdi inancı ehli sünnet inancıdır. İnanıyoruz, gelecek, adı da belli. Zamanını bilmiyoruz. Son evreler onlar, kıyamete yakın. Neden demiş hocam sana ne? Lan Mehdi gelince demiş ne yapacak? Ne yapacak demiş. E Kur'an'ı anlatacak. E Kur'an elinde ya demiş, ne bekliyorsun Mehdi'yi? Kur'an duruyor daha bozulmadı. Al Kur'an burada. Mehdi her şey bozulunca gelecek de ortalığı yıkıp dökecek. Bir savaş güranı olacak falan. Kur'an elinde zaten ha, Mehdi'nin elinde. Mehdi ne demek? Yol gösteren demek. Ama Mehdi burada duruyor da. Mehdi gelecek de sen bekleme onu. Burada Mehdi var. İhdina sıratal müstakim diyoruz bak. İhdina, bizi ilet, doğruya ilet. Burada duruyor. Elhamdülillah hafızlık müessesesiyle de korunmuş falan filan. Yani Kur'an elhamdülillah peygamberden bu yana kadar hiç bozulmadan geldi. Kıyamete kadar da böyle gidecek. Hiç bozulmayacak. Hiç bozulmayacak çünkü ayetle sabit. Bizim dinimiz kamili mükemmel bir din. Hiç bozulmamış ve bozulmayacak bir din.